Ekonomik darboğazın orta ve özellikle alt gelir grubunu derinden sarstığı şu günlerde makam, mevki ya da siyaset gücüyle empati ve anlayıştan uzak yaklaşımlar bazı haneleri yaralıyor. Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, Düzce'de bir zabıta eri ile seyyar satıcı arasında sözlü başlayıp arbedeyle devam eden ve sonunda zabıta personelinin görevden uzaklaştırılmasıyla biten olayın bilinmeyenlerini şöyle anlattı.
Gürcü Osman Camii'nin orada bir olay yaşandı. Olay da kısaca şu. Muhtemelen tabi iddia bu. Cuma vaktinde biraz mey karışımıyla beraber nahoş bir halde olan bir seyyar satıcıya vatandaş burada talep ediyor. Zabıta geliyor oraya. Zabıta geldikten sonra efendim işte bunu kaldırırsın kaldırmazsın, orada bir arbede yaşanıyor. Namazdan da çıkanlar var. Orada kalabalık da var. Orada bir mağduriyet formatı uygulanıyor bu seyyar satıcı arkadaşa. Akabinde orada bir arbede yaşanıyor.
Olaya şahit olan AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu'nun beklemediği bir tepkiyle karşılaştığını aktararak devam eden Ünsal şöyle devam etti.
Arbede yaşandıktan sonra Hasan Şengüloğlu, AK Parti İl Başkanı, zabıtaya efendim yani siz niye mukavemet gösteriyorsunuz, niye bu şekilde vatandaşa böyle yapıyorsunuz diye bir telkinde bulunuyor. Rica ediyor, kızıyor, neyse bilemiyoruz nasıl olduğunu. Zabıta diyor ki sen kimsin? Sen kimsin diyor. Tabii o sinirlendi. Hakikaten de tanımamış adamı. İl başkanını. Zabıta sen de yani il başkanını tanımadan olur mu? Tanıtmamış kendini. O da o hırstan beraber Sayın Faruk Özlü'yü arıyor. Efendim zabıtayı idari soruşturma adına görevden uzaklaştırıyorlar. Şimdi bu alanda seyyar satıcı veya bu satış yasal mı? Değil. Zabıta buna müdahale etmesi gerekiyor mu? Gerekiyor. Peki zabıta müdahale ederken adam zaten oraya o yasal olmadığını bilerek gelmiş. Şimdi vatandaş haksız. Yani oradaki mal satacak olan adam, seyyar satıcının bir haksızlığı var. Zabıta buraya hoş gelir gelmez adamın kafasına gözüne girmedi ki buradan kaldır dedi. Kaldırırdın kaldırmazdın, bir tantana yaşandı. Vatandaş da görüyor orada. Vatandaş da gördüğü zaman işte zabıta adama zulmediyor diye bir hava oluşuyor. Mağduriyet gibi bir fotoğraf ortaya çıkıyor. Hepsinden önemlisi il başkanını tanımıyormuş. Nasıl olur ya? İl başkanı tanınmaz mı?
Zabıtanın suçu, en büyük suçu, suçlarından bir tanesi il başkanını tanıyamamak.
Ben buradan tebrik ediyorum Hasan Şengüloğlu'nu diyen Ünsal şöyle devam etti.
Ben burada tebrik ediyorum Hasan Şengüloğlu'nu. Yani o zabıtaya karşı belediye başkanını arayarak efendim gereğini yaptırmış. Hakikaten tebrik ediyorum. O zabıta arkadaş da sen nasıl tanımazsın AK Parti il başkanını? İşte toplumun geldiği yer burada. Ekonomik sıkıntılar, hani züğürtlük diyor ki büyükler, züğürtlük diyor dürüstlüğü bozarmış. Şimdi buraya gelen seyyar satıcı. Demek ki çok ihtiyacı var. Ekonomik olarak sıkıntısı var. Burada satmak istiyor. Cuma günü millet çıktıktan sonra malzemesini, sebzesini satmak istiyor. Efendim vatandaş da zaten o tablo karşısında bir tepki vermiş. Şengüloğlu da tanınması lazım. Zabıtanın en büyük suçu Şengüloğlu'nu tanımamak. İl başkanı tanınmaz mı? Tanınmazsa böyle görevden alınırsınız. Netice itibariyle o zabıta oraya görevi için gitti. Tabii mutlaka bir tespit vardır, güvenlik kamerası vardır efendim, buna benzer görüntüler vardır. Çok da hoş bir durum değil. Kimsenin ekmeğiyle oynamak da pek akıl kârı değil. Veya şu anda zaten ekonomi noktasında insanlar müthiş bir bunalımdalar. Millet sigortalı iş arıyor kavga etmek için.
Cumayeri'nde pazarcı esnafının çektiği yer çilesine de değinen Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal şu ifadeleri kullandı.
Cuma yerine gittik öğle vaktinde. Oradaki esnafla, pazarcı esnafıyla mülaki olduk. Mustafa Koloğlu bunlara söz vermiş. Efendim esnaflar da yeni pazar yeri yapılacak diye katkı sunmuş. Temmuz ayına kadar müsaade edin demiş. Ama öyle bir sokağa sokmuş ki esnafı nefes alacak hal yok. Yani esnaf orada o sıcakta, o curcunada vatandaş orada nasıl alışveriş yapacak? Esnaf orada nasıl satış yapacak? Ne kadar hijyen olacak? Böyle nezih bir yer yok mu bu memlekette? Efendim hani insanlara faydalı olmak güzel de yani faydalı olurken de insanlara zulmetmemek lazım. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır diyor. Yani ama insanlara faydalı olmak için de o sokakta onlara ne iş var Koloğlu ya? Yazık. Burada esnaf da, oda başkanları da efendim dertli ama mikrofona konuşan yok. Yani zabıta veya belediye yaptırım yapar diye. İnsanlarda oradaki pazarcı esnafında bir korku var. Ha mikrofon olmazsa, kamera olmazsa anlatıyor. Pazarcılar odası da efendim esnaf da ama kameraya doğrulttuğun zaman, anlat dediğin zaman yok benim işim bozulur diyor. İnsanlar o kadar dertli ekonomiden.